Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda benim en mantıklı bulduğum aralık yani 20.000 ile 30.000 bandındaki en iyi telefonları inceleyeceğiz. Ve baştan belirteyim, bu videoda herhangi bir sponsorluk yok. Benim almayacağım, önermediğim hiçbir cihaz bu listede olmayacak. Bana destek vermek bu serinin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli ve son bölümde de hangisi daha mantıklı güzel bir değerlendirme yapacağım. Şimdi hiç uzatmadan bu fiyat bandındaki en ucuz telefonumuza başlayalım. Burada S23 FE'yi görüyoruz. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum, 6.4 inç dinamik AMOLED 2x panel ve Full HD Plus çözünürlüğün yanında 120 Hz adaptif bir yenileme burada sunulmuş. Telefonda bir şeyler izlerken günlük kullanımda gayet canlı ve akıcı bir ekranla karşılaşıyoruz. Ama önceliğiniz oyun değil, genel kullanım, sosyal medya, ortalama bir kullanıcıysanız verimlilik ve batarya olarak da bu fiyatlarda en mantıklı telefon diyebilirim. Burada Exynos 2200 işlemcisini görebiliyoruz. Oyunlarda en üst ayarlar 60 FPS'i rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ana kameramız 50 megapiksel f1.8 OIS desteğine sahip. İkinci kamera 12 megapiksel f2.2 ultra geniş açı ve 8 megapiksel 3x optik zoom telefoto kameramız var. Videolarda 4K 60 FPS OIS destekli çekimler yapabiliyoruz. Ön tarafta da 10 megapiksel f2.4 diyaframlı Galaxy S22 ile aynı ön kamerayla karşılaşıyoruz. 4500 mAh batarya 25 Watt hızlı şarjla beraber geliyor ve kutu içeriğinden herhangi bir adaptör çıkmıyor. İkinci sırada 20.000 bandının performans kralı ki benim de favorilerimden Poco F6'yı görüyoruz. Kameraların yerleşimi ve tasarımı artık daha hoş ve cihaza daha da profesyonel bir görünüm katmış. Arka tarafta mat bir cam yüzey kullanılmışken çerçeveler plastik. Fakat ben aynen X6 Pro'da olduğu gibi kasa yapısı olarak Poco F6'nın da ucuz, kalitesiz bir hissiyat yaratmayacağını kesinlikle söyleyebilirim. Kalınlık ve ağırlıkta 7.8 mm kalınlık ve 179 gramlık bir ağırlığa sahip ve bu kez gerçekten ince ve hafif bir telefonla beraberiz. 6.67 inç Full HD Plus 120 Hz tazelemenin yanında 5 milyona bir kontrast oranı, 12 bit renk derinliği, HDR10 Plus Dolby Vision desteğiyle Xiaomi ekranı dolu bir şekilde karşımıza sunmuşken hem akıcılık hem de görsel deneyim yönünde yine bu ekran bir amiral gemisini de aratmayacak seviyede. Şimdi Ozan, F6'nın en büyük olayı ne derseniz burada kesinlikle en önemli kısım donanım tarafı. Snapdragon'ın en güncel ve ilk kez Poco F6'da gördüğümüz 8S Gen 3 işlemcisiyle karşılaşıyoruz. 4 nanometrelik bu işlemcimiz performans anlamında performans olarak 8 Gen 2 ile başa baş bir seviyede. Zaten oyunlarda da piyasadaki tüm oyunları en yüksek ayarlar 60 FPS, düşük orta grafik arasında da 90, destekleyen oyunlarda da 120 FPS'i rahat rahat verebilecek. Kamera tarafında üçlü gözüken fakat ikili bir kamera ile karşılaşıyoruz. Burada 50 megapiksel ve diyafram açıklığı ciddi anlamda düşürülmüş. Bu sayede fotoğraflar ve video tarafında ışığı daha dengeli alabilecek.
İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş ve ön tarafta da 20 megapiksellik Full HD 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Ve nihayet arka kameraya da 4K 60 desteği geldi. Artık video performansının da iyileştiğini söyleyebilirim. Bataryada 5000 mAh'lik bataryayı ve 90 Watt'lık hızlı şarjı görüyoruz. Kutu içeriğinden bu adaptör de çıkıyor. 90 Watt'lık adaptörün kutudan çıkması çok önemli bir artı. Android 14 ve HyperOS ile beraber geliyor. Stereo Dolby Atmos hoparlörler kullanılmış. Suya ve toza karşı da IP64 ile 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Üçüncü sırada eğer iOS bir cihaz istiyorsak şu anda alınabilecek en ucuz iPhone'u yani iPhone 12'yi görüyoruz.
Genel hatlarıyla hala güncel bir cihaz gibi hissettiriyor. Özellikle köşeli kenar yapısı çok daha net bir deneyime sahip. Elinize aldığınızda arka kapak cam, çerçeveler alüminyum, malzeme kalitesi baya baya üst seviyede. Arka kapağın biraz parmak izi bıraktığında söylemeden geçmeyeyim. iPhone 12 6.1 inç XDR OLED Retina bir panelle gelirken ekranın renk başarımı, kontrast oranı ve doygunluğu tam bir amiral gemisi düzeyinde. Dokunmatik hassasiyeti tepkisellik yönünde de çok başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. 1200 nit maksimum parlaklıkta bize hiçbir ortamda görme zorluğu yaşatmıyor. Desteklediği teknolojilerde de yok yok diyebilirim. Ekran olarak iPhone 14'ten de farksız bir konumda. Burada ilk 5 nanometre işlemcilerden A14 Bionic her oyun için en üst ayarlarda 60 FPS'i rahatlıkla verebildiğini söyleyebilirim. Oldukça verimli bir işlemci. Uzun süreler oyun oynasak da hiçbir şekilde ısınmaya bağlı bir sorun veya rahatsız edici en ufak bir problemle karşılaşmıyoruz. 4 GB RAM iOS için gayet yeterli. Arka tarafta ikili kamera sistemini görebiliyoruz. Her iki kamera 12 megapiksel, ana kamera OIS ve Dolby Vision video kaydını destekliyor. İkinci kamerada ultra geniş açılı fotoğraflar çekebiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi olarak bu telefonla içerik üretmek, video konusunda yapabileceklerinizin gerçekten sınırı yok diyebilirim. Oldukça mantıklı. Ön kameramızda 12 megapiksel ve bu kamerada 4K 60 FPS destekliyor. Genel fotoğraf ve video kalitesi fiyatına oranla kesinlikle hak eden bir düzeyde. Tüm kameralarının dengeli olduğunu düşünüyorum. 2815 mAh batarya ve 20 Watt hızlı şarj desteğini beraberinde getiriyor. Kablosuz şarj desteğimiz de var.
Dördüncü sırada 25-30 bin bandında benim tek favori telefonum kesinlikle S23. Dynamic AMOLED, Full HD Plus çözünürlük ve 120 Hz adaptif bir yenileme ile geliyor.
4 nanometre Snapdragon 8 Gen 2 ile birlikteyiz ve 8 GB RAM de bu işlemciye eşlik ediyor. Ana kameramız 50 megapiksel ve f1.8 diyaframla gelirken burada OIS desteğini de tabii ki görebiliyoruz. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş ve 10 megapiksel OIS destekli 3x optik ve 30x dijital zoom yapabilen bir kameramız da var. Video kısmında da 8K 30 ve 4K 60 FPS desteğimiz var. OIS ile beraber çekmiş olduğumuz videolarında oldukça stabil ve pürüzsüz olduğunu da söylemem gerekiyor. Ön tarafta da 12 megapiksel 4K 60 FPS destekli bir kamerayı görürken 3900 mAh batarya, 25 Watt kablolu ve 15 Watt kablosuz şarj desteğimiz bulunuyor.
Ve listenin son sırasında Poco F6 Pro ile karşılaşıyoruz. F6 Pro'ya baktığımızda açıkçası X6 Pro'dan aşina olduğumuz çok yakın bir tasarımla karşılaşıyoruz. Kamera modülü, kasa yapısı ve genel hatlarıyla X6 Pro'nun daha geliştirilmiş bir versiyonu önümüze çıkıyor. 8.2 mm kalınlık ve 209 gramlık ağırlıkla gelirken çok kalın bir cihaz olmasa da ağırlığın biraz fazla olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ekran kısmında kesinlikle üst seviye bir cihaz. 6.67 inç QHD yani 2K'nın üstünde bir ekranı görürken 120 Hz tazeleme, 5 milyona bir kontrast oranı, Dolby Vision gibi desteklerle de beraber geliyor. Burada parlaklık olarak da 4000 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Yani hem kapalı ortamlarda hem de dışarıda güneşli havalarda kullanırken ekranı görmekte herhangi bir problem yaşamayacağız. Poco F6 ile performans olarak neredeyse hiçbir farkı yok. Hatta F6, Antutu ve Geekbench gibi performans testlerinde ortalama %5 civarı daha iyi ama fiyatına oranla rakiplerini düşündüğümde kesinlikle geride değil. 12 GB RAM, 512 GB depolama ile gelirken UFS 4.0 depolama biçimiyle de karşılaşıyoruz. Burada uygulama açılışları, yükleme hızları açısından da gayet tepkisel ve hızlı bir cihaza beraberiz. Oyun tarafında PUBG'de 120 FPS ve diğer tüm yüksek grafikli oyunlarda Genshin Impact olsun, Call of Duty Mobile'de en yüksek ayarlar 60 FPS'te rahat rahat oynayabiliyoruz. Ve sadece oyun için değil, telefonu alıp uzun ömürlü kullanmayı düşünüyorsanız da 8 Gen 2 oldukça verimli ve en az 4-5 sene üst seviye performansını koruyacak bir işlemci. Ana kameramız 50 megapiksel ve f1.6 diyaframla geliyor. İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş ve 2 megapiksellik makro kamerayı da görüyoruz. Ön tarafta da 16 megapiksel ve Full HD 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Buradaki en önemli kısım 4K 60 FPS ve şu ana kadar F serisinde de video performansında en beğendiğim cihaz. 5000 mAh batarya, 120 Watt hızlı şarjla beraber geliyor ve kutu içeriğinden bu adaptörün çıkacağını da söyleyeyim. Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3, 5G ve NFC desteğini görürken yüz tanıma özelliği ve ekran altı parmak izi okuyucuyla da birlikte geliyor. Yazılımda da Android 14 ve HyperOS'i görüyoruz. 3 yıl Android, 4 yılda güvenlik güncellemelerini alacak ve suya ve toza karşı da IP64 ile 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Dostlar, şimdi en önemli kısım, yani son bir değerlendirme yaparsam, eğer bütçem 20.000 civarındaysa, özellikle de birinci odağım kameraysa bu noktada kesinlikle S23 FE'yi alırdım. Hem malzeme kalitesi, elde tutuş hissiyatı gayet premium bir cihazken kamera ve performans konusunda da bir amiral gemisi olduğunu rahatlıkla hissettiriyor. Benim oyunla işim yok ve telefon aldığımda da uzun yıllar kullanmak istiyorsam S23 FE gayet mantıklı. Ama benim odağım tamamen performans ve ekran kalitesi olarak da bir amiral gemisini aratmasın diyorsam Poco F6 özellikle de düşen fiyatıyla beraber inanılmaz mantıklı bir cihaz. Ki şu an 35.000'e kadar da performans odaklı, yani oyun için bir telefon alacaksak Poco F6 bu noktada da en mantıklı telefon. Ama bütçem 25.000 bandında ve iOS bir cihaz istiyorsam iPhone 12 hala alınabilir. Ama bütçeyi 6-7 bin daha arttırabiliyorsak iPhone 13 almak özellikle uzun vadeli kullanımda çok daha mantıklı. Ve 25-30 bin bandında benim tartışmasız favorim kesinlikle S23. Fakat yine bu fiyatlarda Poco F6 Pro da alınabilir. S23'e göre batarya ve ekran kalitesinde önde ama kamera, tasarım ve malzeme kalitesi olarak da S23'te çok daha önde. Ve son olarak listeyi de genel anlamıyla değerlendirdiğimde 20 bin ile 30 bin bandındaki en iyi telefonları inceledik. Ve bana sorarsanız bu cihazlar dışında başka bir telefona bakmanızı önermiyorum. Çünkü hem fiyat performans hem de genel deneyimi düşündüğümde en iyiler bunlardı. Ve bu telefonların hepsinin en ucuz ve güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Ve aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ve bu serinin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.